Neşeli kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün rasyonel sayılara devam ediyoruz. Ben Nazım Yokuş.
Ben Yasin Yıldız.
Biraz dikkatinizi çekmiş midir Yasin Hocam bu hafta bol spor yaptı. Biraz boyu uzadı. Benim seviyeme geldi.
Evet, bir değişme var.
Bir değişme var. Bunun sırrını ileride paylaşacağız sevgili gençler. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz iki tane kesirli ifade sorusu. Bizim dikkatimizi çeken hususlardan bir tanesi şu. Arkadaşlar ana kesir çizgisi, bak bunlar ana kesir çizgisi diyoruz. Üstündeki paydır. Eğer sadece bir sayıysa onu aynen bırakıyoruz. Çarpı alttaki kısmı ne yapıyoruz? Hop ters çevirip çarpıyoruz. Alttaki kısım ne oluyor? 5. Bütün paydaya 3 yazabilirsiniz. Arada artı işareti var.
Yani hocam paydaya takla mı attırdınız burada?
Paydaya ne yaptık? Ters çevirip çarptık. Takla kelimesi çarpmanın tersi anlamını taşıyor. Haberiniz olsun.
Evet.
Ama ikinci kesire baktığımız zaman yukarıdaki ifadenin tamamı bir kesirli ifadedir. O zaman ne oldu? 2 bölü 3. Alttaki kısımda sadece 5 var. Sadece 5 olan alttaki kısımlarda paydasına gizli 1 yazıyoruz. O zaman ters çevirip çarpıyoruz. 1 bölü 5 diyerek tamamlıyoruz. Şimdi yukarıyı çarptım. 2 kere 5 10 bölü 3. Diğer tarafta çarpma işlemi olduğu için biliyorsunuz üstler birbiriyle çarpılıyor 2. Altlar da birbiriyle çarpılıyor kaç? 15.
15.
Şimdi kesirli sorularda neydi? Payda eşitlemesi vardı. Ama biri diğerinin katıysa 15 3'ün katıysa sadece bunu 5 ile bunu da ne yapıyoruz? 1 ile çarpıyoruz. Eğer devam edersek çarpma işlemimize 5'i hem yukarıyla çarpıyoruz. 5'i gelip yukarıdaki sayıyla çarpıyoruz. Ne yapıyor? 50. Arada toplama işareti var. 1'i gelip yukarıdaki sayıyla çarpıyoruz. 2. Her ikisinin paydasına uzunca bir çizgi çekerek ne yapıyoruz? Paydaların tamamı 15'ti. 15 yazıyorum.
Yani ortak payda mı kullanmamız lazım hocam?
Paydaları bir defa yazıyoruz.
Peki aklına farklı bir yol gelen yoruma yazsın mı?
Yazsın. Niye yazmasın böyle? Hocam şöyle de yapabiliriz desin. O zaman ne oldu? 52 bölü kaç? 15.
15 geçti yani.
Şimdi sadeleşir mi sadeleşmez mi diye bakıyoruz. Sadeleşip sadeleşmediğini şuradan anlayabilirsiniz. Bölünebilme kuralları var ileride işleyeceğimiz. 15'in çarpanları 5 ve 3'tür. 52'nin çarpanlarında ne 5 var ne de 3 var. O zaman ne yapıyoruz? Bu haliyle bırakıyoruz arkadaşlar. Burada neyi öğrendik? İki şey öğrendik. Bir, sevgili gençler, dikkat edeceğimiz husus bir, payın sadece bir sayıdan oluşması, payın bir sayıdan oluşması.
Paydanın iki tane kesirden oluşması. Bu durumda sadece payı bir defa yazıyoruz. Paydayı ters çevirip çarpıyoruz. Pay kısmı yine bir kesirli ifade. Payda kısmı sadece bir tane sayı. Payda kısmına ne yazıyoruz? Bir tane bir yazarak ters çevirip çarpıyoruz sevgili gençler. Çarpma işlemine dikkat ediyoruz. Toplama işlemine dikkat ediyoruz. Bunlar bizim için önemli detaylardır diyoruz sevgili gençler. Yasin Hocam, bu soruyu çözmek ister misin? Zor oldu, sana bırakayım.
Evet, aslında biz bu soruyu çarpanlara ayırma yoluyla çözeceğiz. Öyle görünüyor. Çözelim mi, es mi geçelim? Çarpanlara ayırma biraz.
Çözelim bence. Çünkü tabii.
Tamam, o zaman iki kare farkını önce bir hatırlatalım.
Tamam.
Nereden böyle bir kanıya var, iki kare farkı vardır? Arkadaşlar dikkatimizi çeken bir şey oldu burada. Payda kısımlarının tamamı sayıların tam kareleri. Mesela 4 2'nin karesidir. 9 3'ün karesi, 16 4'ün karesi, 100 de 10'un karesi olduğu için burada iki kare farkı, arada da fark olduğu için kare farkı olduğuna karar verdik arkadaşlar. Şimdi biz önce bir iki kare farkını hatırlayalım. X'in karesi eksi y'nin karesini nasıl açıyorduk? Burada birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkarıyoruz. 1 ve ikinci sayıyı toplayıp çarpıyoruz. Yani x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazıyoruz.
Bir çıkarıyoruz, bir toplayıp çarpıyoruz.
Aynen öyle yapıyoruz.
Teknik o. Bir çıkarma yapıyoruz.
Bir de toplayıp çarpıyoruz.
İkisini çarpıyoruz. Böyle iki tane sayının karesi olacak.
Evet, şimdi arkadaşlar biz bunu iki kare farkına nasıl benzeteceğiz? Burası önemlidir. Bu soru tipi biraz zor bir sorudur. Onun için iyi dinlemelisiniz. Birin bütün kuvvetleri 1 olduğu için biz birin tüm birlerin üzerine 2 yazabiliriz. Yani şu şekilde ikileri yazabiliriz. Bu arada 4 2'nin karesidir. 9 3'ün karesi şeklinde yazıyoruz. 16 4'ün karesidir. Yani bütün sayıları bir tam kare şeklinde yazmaya gayret ediyoruz. 100'ü de 10'un karesi demiştik. Arkadaşlar burada ne dedik? 1'in karesi eksi 1 bölü 2'nin karesi aslında, değil mi Nazım Hocam? Yani biz bunu 1'in karesi eksi 1 bölü 2'nin parantez karesi şeklinde yazabiliriz.
1 eksi.
Aslında bütün bu sayıları bu şekilde yazmaya gerek yok. Direkt iki kare farkını uygulayabiliriz. Birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkarıyorum. Yani buraya 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 artı 1 bölü 2 kesrini yazabiliriz. Çarpı diyoruz. 1 eksi 1 bölü 3'ün karesini de aynı şekilde yazacağız. Birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkarıyorum. 1'den 1 bölü 3'ü. Sonra 1 ve ikinci sayıyı toplayıp çarpıyoruz. 1 artı 1 bölü 3. 1 eksi 1 bölü 4'ün karesinde de aynı olayı yapacağız. 1 eksi 1 bölü 4 çarpı 1 artı 1 bölü 4 ve 3 nokta. 3 nokta ne demektir arkadaşlar? Bunun devamı var demektir. En son 1 eksi 1 bölü 10 çarpı 1 artı 1 bölü 10 kesrini yazdık. Aslında biz burada neyi yazdık? 1 eksi 1 bölü 100'ün en açık halini yazdık burada. Toparladık yani. Arkadaşlar bütün eksili ifadeleri, negatifleri tek araya getirsek. Bu arada kalemin rengini değiştirelim. Eksilileri, arada eksi işaretli olanları yan yana, artı işaretli yan olanları yan yana getirip çarparsak ne yapalım peki hocam?
Bunu yapmayalım. Normal çözelim. Bir de öyle dene. 1 eksi 1 bölü 2 ne yapıyor?
Tamam, devamını getirelim. Çarp çıkar yapıyorduk. 2 kere 1, 2, 1 çıkardım. 1 bölü 2 çarpı. İkincisinde çarp topla yapıyoruz. Neden topla? Arada artı işareti olduğu için.
Toplama olduğu için.
2 kere 1, 2, 1 daha 3 bölü 2. 3 kere 1, 3 tekrar çıkarma olduğu için çıkarıyorum. 2 bölü 3. 3 kere 1, 3, 4 bölü 3. Çarpı diyoruz. 4 kere 1, 4. 5 bölü 4.
3 bölü 4.
Özür diliyorum.
Çıkarmadır.
Çıkarmadır. Evet, kaçırdık arkadaşlar. 3 bölü 4.
Nokta nokta.
Çarpı. Şunu da düzenleyelim. Artık şu noktamızı koyalım.
Tamam.
Ve 4 kere 1, 4, 1 daha 5 bölü 4'ü elde ettik. Ve nokta nokta nokta. En son 10'lara geldik. 10 kere 1, 10. 1 çıkardık. 9 bölü 10 oldu.
Sabah da böyleydi. Öğleden sonra değişiyor biliyorsun borsa gibi.
Matematikte borsa gibi midir diyorsunuz hocam?
Yani öyle öğrenciler yapabiliyor.
10 kere 1, 11 daha 11 bölü 10 sayısını elde ettik.
Bak burada ne dikkatini çekti biliyor musun? Şöyle şurada şu ikisi, şu ikisi şöyle ikişer ikişer gidiyor. Bak gördün mü?
Evet.
O zaman başlangıçta birincisi kaldı.
Son kısımda da sonuncusu kalıyor.
Son kısmında da sonuncusu kalıyor.
Yani cevabımız 11 bölü 20 olur.
11 bölü 20 oluyor. Böyle daha bizim için.
Evet. Biraz daha pratik oldu, evet.
Hatta bu soruların bir tane daha tuzağını yazayım size. Bu kalıplarla ilgili. Bunların bir kolay olanı var, bir de zor olanı var. Mesela nedir? 1 eksi 1 bölü kaç diyor mesela? 1 eksi 1 bölü 100 çarpı 1 eksi 2 bölü 100 çarpı 1 eksi 3 bölü 100 çarpı nokta nokta. En sonda da ne geliyor? Mesela 1 eksi 1001 bölü 100.
Bunun cevabı 0 olur.
Evet. Çünkü niye? <clears throat> Burada birbirini götürme olayı olmuyor yazdığınız zaman. 3 bölü 4. Şuralarda bir yerde ne var? 1 eksi 100 bölü 100 var.
100 bölü 100 vardır. Bu da zaten 1'dir.
Bu da 1, 0, 1 eksi 100 bölü 100 de şurası da 0 yapıyor.
1 yani 0 aslında.
Çarpma olduğu için işlemin sonucu ne diyoruz? 0 olduğunu belirtiyoruz sevgili gençler.
0'a götürecektir. Yani 0 hepsini yutar.
Yutar. Dolayısıyla bunlarda 3 tane soru çeşidi var. 1 direkt birbirini götürenler, 2 2 kare farkı olanlar, 3 böyle 0 olanlar diyebiliriz sevgili gençler.
Arkadaşlar bu tür sorularda, yani türünden sorularında sık sık yayınlarda karşılaşabilirsiniz. Mesela burada bizden ne diyor? X'in y türünden değeri nedir diyor. Bunun yapmanız gereken arkadaşlar ilk gelen yalnız kalır. Yani x'i ne yapmanız lazım? Yalnız bırakmanız gerekir. Yalnız bırak. Bu tür sorularda genelde ya taraf tarafa toplarız ya taraf tarafa çıkarırız. Bazen de birinin katını diğerine ekler veya çıkarırız.
Birisini 2 ile çarparız ya da 3 ile çarparız. Bu şekilde taraf tarafa toplarız.
Aynen öyle. Bir duruma göre bakacağız yani.
İpucu paydası büyük olanlardır. Paydası büyük olanlarla işlem yapın önce. Mesela onları taraf tarafa toplayın. Baktınız tam sayı çıktı, sıkıntı yok. Çıkmadı, taraf tarafa çıkarın. Tam sayı çıktı, sorun yok. Çıkmadıysa birini 3 ile çarpın, birini 2 ile çarpın gibi seçenekler. O da şıklarda zaten gizlidir mesela. İşte x2 ile çarpılmıştır ya da x2'ye bölünmüştür. Böyle ufak tefek ipucular olabilir.
Evet, Nazım Hocam'ın demek istediği tam olarak şu arkadaşlar. Mesela bu soru için taraf tarafa toplamayı denersek nasıl bir yol izleriz? Bakalım. Eksi 3 bölü 343, 243 ile artı 3 bölü 243 birbirinin ters işaretlisi oldukları için bu iki sayı gider.
Yani 0 olur.
Yani 0 olur aslında. 4, 7 bölü 11 ile 4 bölü 11'i toplarsak arkadaşlar paydalar aynı olduğu için 11 bölü 11 fark ettiyseniz sadeleştirebiliyorsunuz. Yani bu soruda bunu taraf tarafa toplamak şu an mantıklı gibi görünüyor. O zaman toplamaya devam edelim. X, Y toplamımız eşittir. 1 bölü 2 ile 5 bölü 2'nin paydaları eşit. Yani 2 olduğu için pay kısımlarını toplayabiliriz. 5 1 daha 6, 6 bölü 2 artı. Bu arada 7 bölü 11 ile 4 bölü 11'in pay kısımlarını topladık. 11 bölü 11 oldu. 6'nın 2'ye oranı 3. 11 bölü 11'de 1'dir. Yani toplamımız 4 oldu. Biz az önce bir not almıştık. Kimi yalnız bırakıyorduk? X'i yalnız bırakıyorduk. X'in yalnız kalması için y'nin sağ tarafa geçmesi lazım. Yani 4'ün yanına geçmesi gerekir. Buradan x'imiz 4 eksi y olacaktır arkadaşlar. Seçeneklerde ne bulduysanız onu işaretlemelisiniz. Mesela bazen seçeneklerde y eksi 4 olur değil mi Nazım Hocam?
Tuzak olabilir diyorsun.
Tuzaktır bu. Yani bu onun ters işaretlisi olduğu için biz ne bulduysak onu işaretlememiz gerekiyor.
Yine birbiri türünden bir soru daha. Bu sefer x ve y yazmamış. Ne demiş? A sayısı eşittir. A sayısı eşittir. 19 bölü 7 artı 1 bölü 15 eksi 2 bölü 23. Diğer sayıya da B sayısı diyelim. 12 bölü 10, 12 bölü 7, 12 bölü 7 Artı 1 bölü 15 artı 21 bölü 23.
21 bölü 23.
Arkadaşlar paydası büyük olana baktığımız zaman şu ikisini kıyaslarsam eğer taraf tarafa toplasam olmaz. Ama yukarısını eksiyle çarparsam, yukarısını eksiyle çarparsam artıya dönüşür. O zaman bunların her birisini eksiyle çarpmışım demektir. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakın 2, 21 daha 23, 21, 3 bölü 23, 1. Tam sayı oldu. O zaman taraf tarafa şimdi topluyorum.
Önce eksiyle çarpıp daha sonra topladık yani.
A, tabii ki. Çünkü niye? Bölü 23'lerin tam sayı olabilmesi için eksiyle çarparsam daha iyi.
Evet.
O zaman sol taraf ne oldu? B eksi A. Sağ tarafa bakalım. Nedir? Eksi 19'dur. Dikkat edin. Eksi 19'dur. Artı 12'dir. Çıkarırsam 7'dir. 7 bölü 7. Eksi 1 bölü 5'tir.
Hocam eksi 7 bölü 7 yoksa 7 bölü.
Eksi 7 bölü 7. İşarete dikkat ediyoruz. Çünkü 19 daha büyüktür.
O işaret önemli arkadaşlar.
Eksi 1 bölü 15 artı 1 bölü 15 sıfırladı.
Evet.
Artı 2. 21 daha ne yaptı? Artı 23 bölü 23 oldu.
23 bölü 23 oldu.
Devam edersem eğer sol taraf B eksi A'dır. Doğru mudur arkadaşlar?
Evet.
Bir işlem hatası yapmadık değil mi?
Yok, gayet iyi hocam.
Sağ tarafa bakacak olursam eğer eksi 1'e artı 1, bu da ne yaptı?
Bismillah. Artı 1.
0. Demek ki B sayısı özünde kime eşitmiş?
A'ya.
A sayısına eşitmiş. Hocam hiç eşit gibi durmuyor ama enteresan bir şey. Demek ki parçalıyorsunuz. Parçaladıktan sonra payda eşitlemesi yaptığınız zaman B ile A eşit çıkıyor. Bakın birini topladık, birini çıkardık arkadaşlar. Burada paydası büyük olanlarla uğraşırsanız geri kalanlar kendisi hizaya giriyordur. Evet.
Arkadaşlar burada değişkenli bir sorumuz var. A bölü 5, B bölü 3 ve C bölü 4'ün toplam ve farkını almış, 19'a eşitlemiş arkadaşlar. Şurada ise karmaşık bir ifade var. Yani öyle görünüyor. Peki biz bunu nasıl çözümleyebiliriz? Arkadaşlar rasyonel sayılarda biz demiştik ya, paydalar eşit ise pay kısımlarını toplayıp çıkarabiliriz. Bu tersten de doğru.
O zaman açabiliriz de.
Yani bunu aslında parçalayalım demek istiyor.
Yani evet.
Mesela 5a'yı 25'e bölebilirim. Şunu şuradan bir devam ettirelim. Bunu 5a bölü 25, birincisini parçalıyorum.
Artı
Artı 50 bölü 25. İlk kesri parçaladım. Zaten tersten düşünürsek paydalar eşit olduğu için pay kısımlarını toplarız. Sonucumuz değişmez. Aynı çıkar yani.
değiştiririz. Evet.
Devam edelim. Artı 3b bölü 9. Bakın şunu alıyorum şöyle. Daha sonra da 18 bölü 9 alacağız.
Başarabilirsen bir de almayı.
İnşallah o da olacak. 3b bölü 9'a
Bu hafta böyle uzattık. Haftaya da umarım yazını düzeltiriz.
bu yazı hocam çok zor ya.
Eksi. Yalnız bu eksiye dikkat edin ha.
Eksi arkadaşlar bu çok önemli. Nazım hocamın da dediği gibi. Şu hem 4c'ye aittir hem de artı 16'ya aittir.
16'ya aittir.
Yani bu çok önemli bir olgu arkadaşlar. Bunu unutursanız yüksek ihtimal sonucu yanlış bulursunuz.
Yüksek ihtimal değil. Hemen hemen %100.
Yani yüksek ihtimal %99 nokta küsur işte.
Diyorsun orada da şey yapabilirler, yanlış işlem bir daha yanlış yaparlar. Doğru sonucu bulabilirler diyorsun.
Evet.
Yanlıştan yanlış doğru çıkabilir.
Hocam her zaman o minik ihtimali bırakmak gerekiyor.
Hiç sorma ya.
İşte ben de onu söyledim.
Peki. Devam edelim.
Arkadaşlar 5A ve 25. 5'e bölünebilen sayılardır. 5'i 5'e böldüm. A kaldı. 25'i 5'e bölsek 5 olur. Artı bu arada 50 bölü 25. 50'de 25 kaç defa var? 2 defa. Artı 3B'yi 3'e böldük.
Kesinlikle.
B tek başına kaldı. 9'u 3'e böldük 3. Fark ettiyseniz şu kesri elde etmeye başladık. Bakın A bölü 5 ve B bölü 3 çıktı bile. Artı 18'in 9'a oranı 2'dir. Bu arada 4C'yi 4'e böldüm. C kaldı. 16'yı 4'e böldüm. 4 kaldı. Bakın şu 3 terim elimizde vardı. Ve 3'ünü de elde ettik. Şuradaki terimlerden bahsediyorum. O zaman gerisi artık basit. 16'yı 16'ya böldüm. Hangi sayıyı elde ettik? 1 sayısını elde ettik. Bu ifadeyi birazcık daha düzenlersek sonucumuza gidebiliriz. A bölü 5'imiz vardı. Sonra B bölü 3'ümüz eksi C bölü 4 artı 2, 2 daha 4.
Sayıları toplayalım.
4'ten 1 çıkarttık 3 oldu. Arkadaşlar bu ifadenin değerini biliyoruz.
Yani yukarıda vermişti değil mi?
Yukarıda zaten var. Buranın tamamına ne demiş soruda? Şuranın tamamına.
Karşısına yaz, eşittir karşısına yaz.
Arkadaşlar 19. Buranın tamamına 19 demiş. Artı 3'ümüz de var. 19 3 tane eder? 22 eder. Cevabımız buradan 22 olur.
Ne oldu? Yine büyük sayılarla uğraştım. Bak küçüklerle uğraşmadım. Matematiğin büyüklerle uğraşma gibi bir huyu var. Büyükler düzelirse küçükler de düzene girecektir gibi bir teorem söyleyebiliriz.
Aklınıza farklı bir yol gelirse yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bu soruya baktığımız zaman yine parantezli bir iki ifade var. Parantezli iki ifadenin parantezden kurtulabilme. Bakmayın böyle ilkokulda, ortaokulda önce parantez içi yapılır diye bir tabir var ama biz bazen parantezi açarız. Mesela şu parantezi kaldırırsam şurada herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Ne oldu? 2 bölü 243
Hocam şunu söyleyebilir miyiz?
eksi 1, dene bakalım.
Parantezleri kaldırdık ya.
Dene bakalım söyleyebiliyor musun?
Parantezleri kaldırmamızın nedeni eksinin olmaması mıdır parantezin önünde?
Ya tabi burada bir şey yok. Sayı yok. Sayı olmayınca parantez kalkabilir.
Parantez kalkabilir yani.
Ama diğerinde eksi var. Bu eksiği bizim ne yapmamız lazım? Hop gelip içerideki her bir terimle tek tek çarpmamız lazım.
Ayrı ayrı çarpmamız gerekiyor.
Bir de zaten paydalar büyük sayılar. Burada muhtemelen yok etmeler olacak. Bak paydalar büyük ya.
Evet.
Payda eşitlemesi mantıklı değil. O zaman ne oldu? Artı 241 bölü 243 Artı 1 bölü 27 eksi 4 bölü 15. Biz ne söylemiştik? Payda eşitlemeden önce paydası aynı olanlara bakıyorum. 2 bölü 40, 243, 241 bölü 243.
243.
Bu ikisini toplasam ne yapıyor? 243 bölü 243. 243 bölü 243. Şuna bakıyorum. Eksi 1 bölü 27. Şurada artı 1 bölü 27. Bunlar birbirini sıfırlıyor. Gitti.
Ters işaretli oldukları için götürdük onları.
Ters işaret olduğu için. Burası 19'dur. Burası eksi 4'tür. Çıkarırsam da ne yapar?
15 bölü 15.
Artı 15 bölü 15 yapar. Bu da ne yaptı? 1 artı 1.
Yani 2 oldu.
İşlemin sonucu 2. Demek ki önce parantez içi başlanır gibi bir tabir yok. Tamam, işlem önceliği hakkı budur ama standardı da budur. Ama parantezin sağında, solunda, üstünde bir şey yoksa parantezden kurtulmak en iyisidir arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir merdiven sorumuz var. Merdiven neden biz buna merdiven diyoruz arkadaşlar?
Hakikaten niye merdiven diyorlar ya?
En alta basamaklara benzetildiği içindir.
O iki tane kesir çizgisi olduğu için değil mi?
Evet.
Kesir çizgileri olduğu için.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar,
Öndeki yandaki.
evet. Arkadaşlar biz bunları çözerken en alttaki basamaktan yukarı çıkmalıyız. Yani 1 artı 1 bölü 2 düzenleyip yukarı doğru işlemi bitirmemiz gerekiyor. Üst tarafı düşünmesek, yani şu yuvarlak içerisine almadığım yerleri düşünmesek bunu çarpı topladan çok rahat bulabiliriz.
Geri kalanları düşünmeyelim.
2 kere 1 2, 1 daha şuranın sonucuna 3 bölü 2 rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu ana kadar alışılan pay kısmı sabit kalır. Paydayı ters çevir çarp yöntemidir. Tabi yine o yöntemden çözebiliriz. Hiçbir sorun yok ama bunu biz o yöntemi kullanmadan da çözebiliriz. Bakın arkadaşlar 1 artı olduğu gibi yazıyorum. Ben bunu ters çevirirken payda kısmıyla kesrin pay kısmını çarpıyorum. Yani 2 kere 1 2, 2 bölü 3.
Hiç onu söylemeye gerek yok. Yukarısı 1 olduğu için ters çevirdik.
Direkt takla attırdık. Aslında ters çevirdik.
Bir çarpmada etkisiz olduğu için.
Aynen öyle. Mesela
Bir çarpma uzatmaya gerek yok. Bir çarpı falan demeye gerek yok. Bir çarpmada etkisi olduğu için aşağısını direkt ters çevirmeniz yeterli.
yeter. Şimdi artık bu oldukça basit bir kesir oldu. 3 kere 1 3. Yani çarp topla yapıyoruz yine. 2 de ekledim. Sonucumuz 5 bölü 3 oldu.
Bakın bunu ben şöyle bir detaya gireyim. Sayı doğrusunda nerede gösteririz? Bakın sayı doğrusunda nerede gösteririz arkadaşlar? Ne yapacaksınız biliyor musunuz? 5'i gelip 3'e böleceksiniz. Bir kere var 3. Kalan kaç? 2. Şu bir kısım tam kısımdır. Yani sayı doğrusunda buraya 0 yazarsanız buraya 1 yazacaksınız. Buraya 2. Demek ki bir tam kısım olduğuna göre 1 ile 2 arasında olacak.
Birden biraz fazla olacak.
Sonra ne yapacaksınız? 3 parçaya böleceksiniz. Nereyi? 1 ile 2 arasını 1, 2 çizgi. Kaç numaralı alacaksınız? 2 numaralı alacaksınız. 1 numara buydu, 2 numara buydu. Demek ki şu kısım nedir? 5 bölü 3 diyeceksiniz arkadaşlar. Sayı doğrusunda göstermek de hakikaten ÖSYM'nin son hemen hemen geçen sene radyo sorusu sormuştu.
Ya da
Bir önceki sene buzdolabı sorusu sormuştu. Daha başka sorular da soruyor. Basit düzeyde bir kavramdır. Öğrencilerin bu senede muhtemelen soracaktır diye bekliyoruz. Çünkü niye? Çözüm katsayısı biraz zayıf gibi duruyor. İki sene arka arkaya sorduğuna göre üçüncü senede sorabilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane, üç tane kesir çizgisi var. Üç tane kesir çizgisi olduğu için önce şu birincisinden başlayalım. Şu birincisi çarp çıkar olduğuna göre 1 bölü 2. Bakın yukarısı 1 olduğuna göre, şu yukarısı 1 olduğuna göre 2 bölü 1'i sadece ters çeviriyorum. O zaman en soldaki 1 kaldı, yine 1 kaldı, yine 1 kaldı. Yukarısı 1 olduğu için çarpmada etkisi olduğundan dolayı 1 bölü 2 ters çevirsem 2 oluyor.
2 bölü yani 2.
O zaman 1 artı 1 bölü 3 tekrardan ters çarp. Bu da ne yapıyor? 4 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler.
3 ya da.
Bu da bu şekilde karşımıza çıkan kavramlar olduğunu söylenebilir. Ne oldu? Neye dikkat çektik biz? Böyle üstü 1 olan soru tiplerimizde, üstü 1 olan soru tiplerimizde, üstü 1 olan soru tiplerimizde paydayı sadece ters çevirmek yeterlidir ilkesi bizim için gayet kısa ve basit olabilir sevgili gençler. Evet, bugünkü son sorumuza geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sorunda bu sorunun diğer sorulardan farkı pay kısımlarının tamamının 1 olmaması. Bunlardan biri 3'tür. Yine yöntem aynı. Yöntem değişmez yani. Peki yöntemimiz neydi? En alttan başla yukarı çık. Biz bunu şöyle bir düzenlemeye başlayalım. 3 kere 1 3. Çarp topla yapıyoruz yine. Şurası 4 bölü 3 oldu. Eğer 3 yerine 1 yazılmış olsaydı biz bunu ne yapardık? Direkt takla attırırdık. Yani 3 bölü 4 yazardık.
3'e gerek kalmadı.
3'e gerek kalmazdı.
Ama şimdi 3 var.
Şimdi 3 var. Peki şimdi ne yapacağız peki? Direkt payda kısmıyla, şunun payda kısmıyla 3'ü çarpıp tekrar ters çevireceğiz. Yani çok fazla bir şey değişmedi.
Ters çevirdiğimiz için 3 yukarı çıktı.
3 yukarı çıktı.
Yukarıdaki sayıyla çarpılacak.
Yani yukarıdaki 3 ile çarpıldı yukarı çıktığı için.
Evet.
3 kere 3 9. 9 bölü 4 kesrini elde ettik arkadaşlar.
Anladık mı arkadaşlar? Yukarıdaki 3, alttaki ters çevirdiğimiz sayıyla çarpılıyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi arkadaşlar artık aynı yönteme tekrar devam edeceğiz. 4 kere 1 4. Çarp topla yapıyoruz. 4 9 daha 13. Yani bunu biz 2 artı kesrimizi tekrar yazalım. 1 bölü 13 bölü 4.
Yukarısı 1 olduğu için işimiz kolay.
Yukarısı 1 olduğu için işimiz oldukça kolaydır. Bunu artık direkt ters çevirebiliriz. 4 bölü 13 yazabiliriz. Arkadaşlar çarp topla yöntemine tekrar devam ediyoruz. 2 ile 13'ü çarptık 26, 4 ekledik. 30 bölü 13 kesrine ulaştık. Demek ki şu kesrimizin sonucu, bu merdivenli işlemimizin sonucu kaçmış buradan? 30 bölü 13'müş arkadaşlar.
Evet.
Kaçmış. 30 bölü 13'e kaçmış.
30 bölü 13 kaçmış.
<laughs> Evet, ilginç bir şey. 30 bölü 13'e kaçmış arkadaşlar. Evet sevgili gençler, rasyonel sayılarımıza devam ediyoruz. Birkaç video daha çekeceğiz. En sonunda da çıkmış soruların benzerlerini ve kendilerini çözeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Takip etmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bunlar bizi motive ediyor. Bizi daha iyi şeyler yapmak için gayretlerimizi arttırmaya yardımcı oluyor. İleride farklı konular da işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Neşeli kalın. Neşenizi hiçbir şey bozmasın sevgili gençler.
Hocam tamamen size katılıyorum. Çok güzel söylediniz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyoruz.